Ne yani etiket?
Ne oldu oğlum? Kapı kanka kapı açıldı, bir şey yok. <laughs> Önemli bir şey yok.
Abi daha.
Oh oh oh.
<laughs> Herkes oluyor bir de. Oh. Murat Soner izle abi ya. Oğlum izleyeceğim. Şapağını yediğim. İzleyeceğim. Açtım bak videolarla başladım dedim izleyeceğim sakin.
Arkadaşlar herkese merhaba. Cüneyt'ciğim hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bugün Cüneyt kardeşimle birlikteyiz.
Merhaba.
Semtimizin bir kardeşi, arkadaşımız. Tabii ki Ümit Erdim var.
Minibüs anıları patlar şimdi.
Ümit Bey, neredesiniz ya?
Semtimizin muhtarı. <laughs> Abi yoğundum.
Neredeydin?
Sınavlarım vardı.
Evet.
Büyük bir kısmını hallettim. Tünelin sonundaki ışık ufaktan göründü be Doğan.
Göründü mü?
Göründü vallahi. Yolun yarısını geçtik.
Maşallah be.
Şükürler olsun. E buradayım.
Maşallah.
E kopamıyorum bir şekilde senden. Şimdi bu aleti gördüm. Nasıl kopayım? Ortam süper. Onun için bir de talep var biliyor musun?
Ücretsiz
Yalnız makine fiyakalı ha. Edu, hellalar. Bu hellalar çakma mıdır?
kahve var.
Ya <laughs> abi şu... Ya bak o yüzden bırakmıyorum Doğan abim arkadaşlar. Uzun zamandır videoya girmiyorum diye hemen bir kahveyle kandırdı beni ya.
Soruyorsunuz ya Ümit'e ne veriyorsun karşılığında? Kahve veriyor.
Hı.
Bu arada arkadaşlar Ümit Erdim
Doğan Kabak adamdır da geçen birlikteydik beraber. Allah Allah. Doğan'ı ben de çok seviyorum ya. Vallahi. Dur bakayım. Paranormal videoları aç abi. Dur dur ben bir, bir biri bir şey yazmış bizden. Insta D M'lere bakıp gene şey mi yapsak demiş de.
yeni kanal açıyor, YouTube kanalı.
O toksik aramak için.
Evet.
Açtı hatta ama video atmadı.
Evet, kanalı açtık.
Böyle sembolik.
Ya bu da bir şey. Kanalı açmak da bir şey arkadaşlar. Sonuçta aç aç diyordunuz, açtım yani.
Aşağıya linkini bırakırım kanalın.
Evet.
Bir iki kere paylaştık zaten. Sağ olun, gittiniz, abone oldunuz.
on bin kişiyiz şu an. Şey var, on bin kişilik bir aileyiz arkadaşlar.
Yapma ya.
Teşekkürler.
Aşağıya linkini bırakırım kanalın arkadaşlar. Abone olun. Güzel videolar atacak. Konuşuyoruz, ediyoruz. En sonunda açacak kanalı. Siz de biraz gaz yaparsanız sevinirim. Bugün neden buradayız?
Arkadaşlar açarım yine.
Daha önce Cüneyt'in minibüsüne bir Reels attım.
Coştu gene chat.
Sevgili Anıl kardeşimizin orada yıkamada gördük minibüsü bir Reels. Neden yaptım böyle bir şey? Oradan başlayalım.
Ya biz ufaktan beri ufaktan beri
Kameralara arkanı dönme Cüneyt. İnsanlar seni görüyor. Bir dakika ya, dur ya. <laughs>
biz ufaktan beri bir hevesimiz vardı minibüse.
Evet.
Zaten minibüsçülük yapıyordum ben daha ufakken. Yani böyle minibüslerden.
Ya
Gidiyor muyuz geri geri?
Evet.
<laughs> Tamam öyle anlat anlat, sıkıntı yok.
zevkine yapmış ya.
Ondan sonra böyle bir şey yapalım dedik. Yani böyle bir nostalji seksen S beş nokta beş toplayalım dedik.
Çok güzel olmuş ya.
Ben aktif işliyor sandım.
Evet, böyle bir araba topladık.
Magirus bildiğimiz hatlı minibüsler bu abi.
Evet.
Bizim çocukluğumuz bunlar da geçti.
Evet.
İzmit'te var mıydı?
Bir tane, bir tane anım var anlatacağım.
Var mı? Harbiden mi?
Kötü bir
Bizim çocukluğumuzdaki dolmuşları bilenler vardır da yeni nesil bilmiyordur.
değil de biraz şoförden fırça yediğim bir anım var ortaokulda.
Yapma ya. Para çalarken mi yakalandın?
Yok.
Ne yaptın?
Tövbe estağfurullah.
<laughs>
Kanka bunun şey makinenin kapağı var ya.
Evet.
Okuldan dönüyorum bir gün ortaokulda. Bindim, kimse yok minibüste. Bizim çünkü en baştaki durağa yakında okul, tamam mı? Hep
Taksi miydi onlar? Hayır lan işte hatırlamıyorum o kadar da. Benim hatırladığım aynı bu tip arabaların bir dolmuşu bir taksisi vardı. Ama ağırlıklı dolmuştu yani. Kadıköy, Taksim arası ya da işte Bağdat Caddesi'nden Kadıköy'e, Karaköy'ün oraya giden, vapura giden yerlerde bunlar dolmuş yapıyordu.
Taksi dolmuş derlerdi. Aynen öyle mevzular dönüyordu ama yine küçüktüm yani. Çok iyi zayıflamamışım ama. Hatta ben size söyleyeyim, kilo al. Yok kareliyim ondan.
Oturacak yer var, sıkıntı yok. Abi ön koltuk boş. Gördüm. Abi şimdi
Sene kaçtı? Yüksek ihtimal doksan iki doksan üç falandır herhalde yani hatırlayabiliyorsam bu kadar net. O civarlar. Sonra hemen değişti zaten.
çocukken aynı ya, bugünden bir farkımız yok ki. Önde oturmak çok önemli bir şey ya.
Evet.
Oğlum gittim. E o zaman da şişmanım. Ayaklar büyük, botlar büyük. Kanka öne geçeceğim.
doksanlar.
Bomboş minibüste tekim ya. Ben öne geçerken benim bot sıkıştı kapakla koltuk arasında burada, tamam mı? Geçeceğim ya. <laughs> Bak şöyle bir yaptım. O bot...
Canlandıracağız biraz sonra içeride.
<laughs>
Ee?
Bak o bot sıkıştığı için böyle hafif çekince kurtarmak için kapak hafiften aralandı. Şimdi ben geçtim oturdum ama görüyorum yani adamın aklı orada. O aralık onu rahatsız ediyor ve makinenin gürültüsü gelmeye başladı. Böyle koyuyor gidiyoruz. Abi kapanmıyor. Adam
doksan ikide onlar kullanılmıyor diye hatırlıyorum. Oğlum Tolgacığım ben nasıl hatırlıyorum amına koyayım? Bindiğimi hatırlıyorum lan. Şey miydi, nostalji günü müydü amına koyayım? Toplantılarda o güne mi denk geldim ben? Ya dur babama soracağım ya. Yine yalancı çıkartacaksınız beni amına koyayım. Bunu diyen de aslında doksan dokuzdu değil mi? Dur ya merak ettim ya. Baba bir şey soracağım, yayındayım da. Bu eski dolmuş taksiler vardı bizim Bağdat Caddesi'nde biniyorduk böyle bilmem kaç model, altmış model mi artık elli model mi yetmiş model mi eski Amerika. Heh. Ben onlara bindiğimi hatırlıyorum. Kaç yılında vardı onlar? seksenlilerde <laughs> varsa ben binemem, ben seksen yedi doğumluyum. Değil mi? doksanlı senenin son, sonları yani doksan dörtte doksan beşte falan Bağdat Caddesi'nde vardı onlar. Heh. O bozma yapıp ortadan uzatıyorlardı bir de. Custom giriyorlardı yani. Chevrolet'in falan.
Şaselerini ortaya bir sıra daha koltuk koyuyorlar.
He, yani ben çünkü bindiğimi hatırlıyorum dedim ulan yanlış mı hatırlıyorum? Çünkü hat, şeyde caddede falan küçükken daha bebekken diyorum o yüzden. Bindiğimi hatırlıyorum.
Tabii tabii yani onlar uzun bir müddet vardı ya. Yani benim çocukluğumdan çocukluğumda da vardı onlar. İşte doksanlı senelere kadar falan e, şey oldu. Devam etti onlar yani. Öyle hatırlıyorum.
Ha.
Tam net net.
Yok bir chatte biri şey dedi de ya abi yoktu o zamanlar atma tarzı bir şey söyle dedim bir sorayım. <laughs> Vardı. Olmaz mı ya? Tamam iyi sağ ol. Tamam bir de senin dönemindeki polis arabaları neydi? Renault. Ka- yüz bir neydi? Renault kaçtı? Serçe falan da vardır ya. Ha. Allah Toros yazanlar var. on iki T X yazanlar var. Değilmiş. ElRaen chat'i bozmak için babasını aramaz. Oğlum bozmak için değil. Bilgi tazeliyoruz amına koyayım. Seni bozsam ne olacak? Hayatıma ne değişecek? Ya aynen öyle baba ya. <laughs> Tabii canım aynen öyle diyor. Babam da desteklemiyor. Renault on ikiler. He tamam. seksen dört seksen beş model Renault'lar işte. Aynen tamam doğru hatırlıyormuş. Teşekkür ederim baba bilgiler için. Eyvallah, eyvallah Allah'a emanet baba. yetmiş modeller. Aynasız mı? He tamam Amerika'da da aynasızlar. Tamam. Lanet olası aynasızlar gene bizi buldular falan tamam. Hadi öpüyoruz seni. Hadi görüşürüz. Aleykümselam. Onlar da sana söylüyor. Eyvallah. Street lan şimdi. <laughs> Yükseliyorum şimdi. Hatırlıyorum çünkü yani hani bindiğimi hatırlıyorum. Babam da anlattı anlattı yarım saat ondan sonra dedi ki yani yanlış hatırlamıyorsam <laughs> dedi. Sonra da orada bir gülmeye başladım zaten.
Uyuz oldu bana. En son söylenmeye başladı. Koca minibüste buraya gel <laughs> diye böyle. Oğlum bütün yol öyle o kadar utandım ki. Ve onun suratındaki sinir bilmem ne. Ben de muhtemelen küçüğüm diye bir şey de demedi. Ama çok sinirlendi bana. O kadar utandım ki. Ama ne yapayım, önde oturmak da önemliydi yani.
Bur
Önde o şey de sallanıyor. Arkasında hususi yazıyor onun, çeviriyordun önceden.
Evet.
Hususi de bana doğru sallanıyor böyle ılık ılık. Böyle güzeldi.
Buradan o minibüsçü
Renault'un fabrikasında çalışıyorum. Gerçi de altmış dokuzda üretim başladı. Bursa'da hakikaten aynasızmış. <laughs> Hani tabir değil diyorsun ya. Gerçekten aynasızdı.
Abi yani evet.
abimize o zaman selamlar diyoruz.
Çok kızdı. Çok kızdı sağ olsun.
Cüneyt'ciğim neler yaptın minibüs abi? Bir anlat önce.
Ha bak Gencer diyor ki fabrika çıkışlarında sağ ayna olmazdı. Babam o yüzden aynasız diyor. Şahıslar taktırırdı lakin devlet polis arabalarına taktırmazdı. O yüzden sağ aynası olmadığı için polislere aynasız deniyordu. Ha.
Zaten o yüzden aynasız. Amerikalı aynasız.
Minibüsü restoran ettik. Yani.
Bilmiyor muydun abi? Bilmiyordum. Vallahi bilmiyordum bu arada. Şu an öğrendim. Neyse, artı bir bilgi.
Restore ettik komple.
Restoran ettik. Köfte satıyoruz içinde.
Ondan sonra işte komple soyduk minibüsü.
Komple boyadınız.
Baştan aşağı. Aynen. Rengi farklı renkte.
doksan yedi
Facebook postu abi, nasıl
doksan
model değil mi kanka?
bilmiyorsun?
yedi model, evet. Rengini farklı modelde.
<laughs> Denk gelmedi mi?
İşte bu renk yaptık. Kırmızıya döndürdük minibüsü.
Daha en çok siz biliyorsunuz arkadaşlar aynasızı.
İç döşe
Bu neyin kırmızısı? Neyin kodu bu?
Abi çok iyi bir kırmızı ya.
bu düz kırmızı. Yani biz kendimiz bulduk bunu.
Düz.
Yani boyacı da yok.
Google'a düz kırmızı yazınca bu.
<laughs> Boyacı da kendimiz yaptırdık biz bunu.
Kanka çok güzel renk.
Oğlum çok.
Aynen evet. Yani öyle bir numara ya da birinden bir şey almadık.
Müthiş renk.
Yani kendimiz bakarak, seçerek öyle yaptık. İç döşemeleri söktük komple A'dan Z'ye. Komple kazıldı içi ısprey makinesiyle.
Amına koyayım sen bize zaten sen bizi beni zaten bozamazsın. Abone olduk hatta ettik. Amına koyayım biz sana güveniyoruz. Bize ne laf atıyorsun? İnanmayanlara da amına koyayım. Sen ne diyorsun yarram? Tipe bak ya. Kendi kendine yükselmiş, otuz bire kalkmış ya. <laughs> Allah Allah.
İçi de yapıldı.
Ondan sonra komple pütürlendi. Her tarafı izolasyon yapıldı.
Vay be. Bunlar da ne kadar yaparsan yap ama izolasyon çok işe yaramıyor.
Ondan sonra evet, aynen evet.
Egzoz var arabada.
Evet, Ford bin iki yüz on egzoz var ara, araçta.
Vay. Etiket kanka. Etiketçilik de var biraz.
Evet var.
Samimiyetten abi.
Vay be. Abi şunlar eskiden
Oğlum ben de samimiyetten öyle davranıyorum işte. Ne? Ben de samimiyet alınmamıştır herhalde.
kanka daha çok polisler kullanıyormuş bunu. Suçluların üstüne böyle ışık tutup yakalamak için.
Ben bilmiyorum mesela bunu.
Evet öyle diyorlar.
Sen niye biliyorsun böyle bir bilgiyi?
Kaçıyor ediyor. Tabii.
Sana tutuldu demek ki.
O eski Cadillac'larda falan var. Yok o kadar eski değiliz biz ya.
Sana tutuldu bu kesin.
<laughs> Bunlar kankacığım.
Onlar cam projektörleri.
Vay bak.
Onlar da eskiden kalma.
Bunları da böyle kanka tutuyorsun böyle. Bak hırsıza mırsıza böyle tutuyorsun.
Evet.
Bak şu. Ve arkası da ayna.
Yakıştı be. Eline yakıştı.
Aynen.
Tut bakayım. Dı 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 dı.
Lütfen abi şu. Bir bugün muavinlik yaparsın.
Aa, ayıpsın hemen.
Jant kapakları.
S S, S S kapaklarımız.
S S.
Abi çok güzel duruyor ya
<laughs> S S kapaklar.
Orijinal.
kapakları ya. Bu taraftan gelelim, gölgeye düştük arkadaşlar. Motoru nereden açıyoruz kanka? Bir motoru da gösterelim.
Motoru şöyle açabiliriz. Elle kornalarımız.
Oy, yalnız bayağı emek vermiş arabaya.
Yani vazgeçilmez.
Dur, notlarımda var, hemen motoru söylüyorum abi. Bu arada hiç çok gücü falan çok az arabanın ama torku bak fena değil o yıllara göre. seksen beygir iki bin sekiz yüz devirde iki yüz Newton metre tork. Torku fena değil arabanın ama arkadan itişti.
Evet.
Hava soğutmalı bir de kanka motor.
Evet, hava soğutmalı.
Su soğutmalı değil ya.
Aynen. Bir de düz motor diye geçiyor bu.
Abi çok enteresan bir durum var. Bu arabanın motoru kanka bak bin dokuz yüz yetmişten iki bin dokuza kadar aynı motor kullanılmış.
Oha.
Gerçek bir klasik.
Hiçbir değişiklik yok.
<laughs> Motorun kendisi klasik.
Ya tam gerçek klasik yani.
Evet.
Geçelim abi arkaya doğru bakalım, oradan içeri geçelim.
Hadi abi. Buyurun abi.
Asıl olay içeride.
Tabii abi.
Çok güzel olmuş bu arada Cüneyt dışarısı.
Ya sen şey istiyorum bak, sen kullan mesela. Ben kapıda ayakta durayım, o kadrajdan öyle çıkmak istiyorum ben.
Tamam abi, bağıra bağıra.
O böyle tabii abi ben o, onu istiyorum arkadaşlar.
Muavinlik.
Can.
Bizim Kilyos durağında bağırırlardı hatırlıyorsun.
Çift lastik var arkada.
Evet, evet abi.
Kilyos, Kilyos, Kilyos. Arka da gayet güzel kanka. İki tane sis stoplarımız var.
Evet, obenlerimiz var.
O ben. O ben değil mi onun ismi?
Evet. Evet, kar obenlerimiz.
Vay be. Buradan bütün etiketçilere selam olsun. Çok hasta adamlar. Hepsine selamlar, sevgiler. Arka tasarım da güzel.
Evet bak plakaya bak, etiketçi Doğan Ümit.
Vay be.
Adam.
Tamponlar orijinal tamponlar mı kanka?
Evet, orijinal.
Buyurun, buyurun Ümit
Ya reis ben sana hak veriyorum. Niye yükseleyim? Bana ne laf atıyorsun? Amına koyayım sen bana laf atmışsın. Ben sana bir şey demedim ki, sen dedin.
Bey.
O, o son nefesi çekme vardır değil mi? İçeri verme.
<laughs> Aynen kapıdan böyle yamuk.
Duvarı sonra. Abi çok iyi ya.
Kafes dövüşü.
Şöyle bir geleyim yanına kanka.
Gel oğlum.
Şu var abi, şurada gittim mi?
<laughs> Abi.
Çok gittim ben. Çok gittim.
Ortaya abonelik parası koyuyorum gel. Gel kapışalım burada canlı yayında. Beni bir dövüyormuş.
Kanka ya. Şiki şiki babanı çekildiği minibüs bu mu? O Ford muydu?
O Ford.
Evet.
Ford o.
Şiki şiki baba.
Burunlu Ford. O Çiçek Abbas kasa değil mi o?
Evet.
O kasa. İçeride kanka tabii ki müzik sistemimiz var.
Aynen yirmi beş bin T L değerindeki müzik sistemimiz var.
Vay be.
Amfilerimiz burada.
Final'lar. Amfiler hemen
Aynen eski seri.
O yaparken öyledir.
arkanda.
Şimdi yükselmiştir fiyat.
Vidaları yerinden çıkartır.
Nasıl yükselmiştir?
Kur değişiyor.
Evet. Eski seri hepsi.
Vay be kanka.
Pioneer'ın. Arkada kolonlarımız var.
Şunları falan hatırlıyorum ya. Abi direkt çocukluğum geldi ya gözümün önüne. Şu abi şu olay bak.
Doğan abicim çocukluğunda yoktu bu araba. doksan ikilerde yoktu gibi biliyorum. yetmişlerde vardı o.
Aa evet. Oğlum akıyor yani yavaş.
Bassana be. Havada olmadı.
Havaları doldurmamız gerekiyor, evet. Araba bayağıdır burada durduğu için.
Aa,
Çok iyi ses ya.
aboneliğini iptal etmiş değil mi? <laughs> Oğlum tamam oğlum ya. Ne bu yükselme ya? Adam aboneliğini iptal etmiş. Git oğlum git baş, başka kişiye abone ol oğlum. Aa banladım yanlışlıkla lan çocuğu, dur. Reis, se- reis seviyorum seni ya canımsın, ben de seni seviyorum. Yine artı bir hater aldık amına koyayım.
Bak mesela şimdi hepimiz bu minibüslerle gittik ya bir yerlere.
Gidecek yarın izleyicilerine sövüyor diyecek ya. Of.
Çocukluğumda da ben mesela bunu yaşıyordum. Mesela Doğan hiçbir yaşında bunu yaşamadı mesela. Hep minibüse sığdı. O da öyle
Elraen'in on dört aydır abonesiyim. Sürekli izleyicilerine mobbing uygulayıp küfür eden bir adam ya falan diyecek şimdi bak. Ama son mesajı da seni seviyorum abi olacak.
bir detay.
Bu meşhur kanka biliyorsun bilardo topu. Bunu en arkadadır bu vites hep. Şurada. Bunun, bunun mesela yeri çok saçma abi.
Tamam chat yükselmeyin.
Evet abi ya.
Şakayın dozunda bırakın ya.
Ne kadar garip.
Ama güzel. Ama güzel yani.
<laughs> Neden değil mi?
Siktirsin gitsin diyor oğlum,
Neden?
Evet abi ya.
yükselme, şakalaşıyoruz ya.
Ama kanka bunun içi bir ısınırdı. Kışın var ya uyurdum ben bunun içinde ya.
Abi biz önceden tüple ısınırdık eski zamanda. İnsanlar hep tüple ısınırdı. Vay be.
Abi seni sevenleri okumuyorsun, sana
Bu, bu nasıl açılıyordu kanka?
Şu
toksik yapanları
Şu
yanlardan açılıyor.
okuyorsun.
işte ayağını takıyorsun.
Ha?
Gel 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 bak gel. Gel.
Ha tak bakayım şunu bir canlandıralım gel.
<laughs> Ya çok utanmıştım hatırladım.
Tak tak.
Şöyle açayım abi.
Kanka şöyle hiç açma. Ha.
Yok, şöyle olduğu zaman evet açıktı.
O muhtemelen işte açıktı adamınki. Bir, belki bir şeydi.
Tamam.
Şu an bunlar
Şimdi ben buradan böyle ya.
Ha.
Onun böyle koltuğu bir tık daha herhalde değişikti ki. Benim şuradan ayağım takıldı buna. Koltukla şeyin arasına sıkıştı. Ben ayağımı şöyle geri kurtarayım diye bir çektim, orası açıldı.
Yalnız döşemeler
Abi açılınca
Ya of.
falan zemin memin akıyor ha.
yeri kapanmadı. Adam vuruyor, bir taraftan söyleniyor.
Bir açsana kanka.
abi açıldığı zaman şöyle oluyor.
Evet abi şöyle kaldı yani.
Ha.
Motorun sesi içeri veriyor.
Şimdi böyle itiyor adam giderken.
Aynen şöyle iç, itilmesi gerekiyor.
E, açılıyor bir de abi, tutmadı abi. Bütün yol boyunca adam uyuz oldu bana. O kadar haklı ki.
Bizim Reddit'te bir paylaşım var mı?
Bak şu abi meşhur.
Tabii abi.
Hep şuraya atarlardı kanka parayı.
Evet.
Oh o. Hep oraya atarlar.
Kağıtlar. <laughs>
<laughs> Şuraya ya, orada iyi gitmiyormuş bir yere. Hep merak ederdim şurayı ya.
Aynen.
Buraya bir detay çekelim sonra merak eden takipçiler için.
Vardır galiba inşallah.
Eyvallah. Bir korna
Korna ver bakayım.
Bu normal Hella kornamız.
Abi bak. Şu bizim ev eski ev Sarıyer'de minibüs durağının üstündeydi kanka.
Hella korna.
Şu ses var ya beynime kazılıyordu. Bak her şey bitiyor. Gece artık iki falan hiçbir şey yok. Dünyada bir şey yok artık. Benim kulağımda o ses.
Bu da Hella kornamız.
Oh!
Oğlum aşırı iyi bak. Gerçekten aşırı iyi ya.
Bir tane yapalım mı Ümit Erdem? Bu arada Cüneytler bayağı arkadaşlarıyla toplanıp kanka sahilden öyle bebek bebek geziyorlarmış.
Evet.
Ve arabaya inanılmaz bir ilgi var yani.
Ha gezelim.
Abi gezelim bir gün, hiç sorun değil yani.
Lukoski hoş geldin.
Alırım ben sizi, hiç sorun değil.
Çok iyi olur ya. Şu Covid falan bir geçsin kanka,
Tamam abi, hiç
Kaç para
biraz daha
sorun değil.
bebek?
rahatlasın.
<laughs> Abi size ücretsiz. <laughs>
Bu arada Chevrolet direksiyonu var bir tane arkadaşlar.
Evet.
O da çok şık duruyor. Böyle şeyler yaparlardı. Kemik böyle kaplarlardı.
Kemik.
Evet.
Kaplamalar vardı.
Normalde panzer kasalarda kemik direksiyon genellikle var.
Bir de müzik sisteme bakalım mı kanka? Çok güzel. Tam tiz çalıyor kanka. Tam etiket.
Yapma bunu.
Çıkalım mı yavaş
Abi Insta'da post attım senin hakkında. Bir buçuk milyon izlendi, sen görmedin ya. Görmüşümdür belki be.
yavaş? Kullanabilir miyim?
Tabii abi kullanabilirsin.
Cüneyt'ciğim.
Ben kapıdayım.
Nerede?
Mekandayım abi. Ben kapıdayım abi.
Tamam abi. Evet, bir Magirus'ta ilk kez kemer takan <laughs> biri olabilirim ya.
Bunu kullanmak kolay değildir herhalde.
Dört ileri miydi kanka bu?
Evet.
Atom Pokemon. Hayırlı olsun. Çok zor bir yerde değil mi oğlum?
Fren de havalıydı bunda ya. Şu da el freni değil mi abi?
Evet.
Bu da çok güzel ya. Arkadan vermeyen kaldı mı? Arkadaşlar elden ele uzatalım. Evet, abone olmayan kaldı mı arkada? Arkadaşlar abone değilsek eğer çıkmadan yolculuğa bir abone olursak size havalı korna yapayım buradan. Abone olmayan arkadaşlar için son uyarılar. Bekliyoruz. Evet. Ümit Bey dondu. Bence olmuşlardır.
Olmuşlardır.
Teşekkür ederiz. Çıkıyor muyuz? Abi elim şuraya gidiyor ya.
Bir kamera, bir bakar, bir şey diyebilir miyim arkadaşlar? Bir döner misin? Benim kanalım. Aşağıdaki linki benim kanalım.
Oğlum a**ı, çarşıya, sigortaya, peşiye, iki liraya.
<laughs>
Ya insanlar...
Aha.
Düştün mü?
Yok. Oğlum antrenmanlıyız rahat ol.
Susturdun res Ümit abi. Yok lan, susturmak için yapmadım ya. Bu videoyu göreyim diye. Abonesi verdi yoksa ameliyat mı oldu? Bilmiyorum.
Pedalla bir alışayım ya.
Aman abi ben oturayım öyle alış, neye alışıyorsan.
Otur otur.
Yavaş bas abi, hiçbir şey olmaz.
Kanka yavaş basıyorum.
Çok yavaş.
Tamam mı? Alıştın mı?
Gelirse yerim.
Yok, bozulmasın ayna da abi. O yüzden, yoksa bir şey olmaz.
Mide ameliyatı olmuş.
Tamam, bir ara öyle alışırsan iyi olur bak.
Kanka.
Çok yavaş bas abi. Çok yavaş dokun.
Bir yeri var orada kapıyor çünkü. Orayı yakalamak lazım.
Aynen.
Abi hiç kimse yol vermez burada.
Oğlum çok iyi. Yayla gibi ya.
He Safalı Derici. He Derici. Ara ara gel abi gel. Ne haber? Ne haber? Sıraya. Sıraya. Abi neresi?
Abi Maslak.
Al abi Maslak.
Oğlum tanımadım beni. Şampiyon alandan para mı alacaksın ya?
Abi tanımadım, kusura bakma, pardon, buyur abi.
Bizi durağa rezil edeceğim.
He babam mesaj atmış. bin dokuz yüz doksan Kadıköy Bostancı dolmuş durağı demiş. Evet. Tam olarak hatırladığım dolmuşlar.
Abi bırak, dayak yemeyelim abi, devam.
Kardeşim hoş geldin. Abi hoş bulduk.
Hoş geldin abi.
İstavrit beş lira.
Yer mi? Yedi.
Evet Maslak devam zincirli kıyı.
Evet arkadaşlar, Toprak da bugün bizde. Sağ olsun kahve içmeye geldi, çekimi aldık. Ne yapıyorsun kanka?
Bu arada beni aldığınız için de teşekkür ediyorum.
Farkındaysan ücretsiz her şey.
Evet, ücretsiz oldu. Bugün ücretsiz bir şekilde gidiyoruz.
Çok güzel bence de.
Ben de sizleri ağırlamak istiyorum.
Ne demek her zaman. Sağ ol.
Toprak ister misin kullanmak?
Abi vites bildiğin insanın bedenine zarar bir kere yani. Burada ne oğlum bu ya? Ben kullanıyorsam arkadaki müşteriden rica ederim. Taksana ikiye üçe diye.
Abi yani viteslerde biraz önce sen şansıma...
Bastım debriyaja, ittir.
Yok.
<laughs> Bilmiyorum, korkuyorum viteslerden.
Kanka dibe kadar attın mı sıkıntı olmaz. Bak bir de bunda frende beklemezlerdi. Hep böyle yaparlardı bak. Hatırlıyor musun?
Bunun freni de hani yarış arabasından daha sağlam freni var gibi abi bunun.
Evet.
Arkadaşlar freni havalı, böyle bir şey olamaz ya. Böyle bir tutma şekli olamaz yani. Bu arada hep bunların kafası kalkık değil mi kanka?
Evet.
Olayı o.
Aynen evet.
Havayı daha iyi alsın diye diyenler var.
Ya, kimi kimi diyor direksiyon daha rahat dönsün diye.
Hava soğutmalı olduğu için.
Kimi diyor havayı daha iyi alsın diye. Herkes bir şey söylüyor.
Kim neye inanırsa.
Evet.
Arabanın maşallahı var ya. Ben de zamanında binmiştim.
Bindin mi harbiden Toprak?
<laughs> Ben de zamanda bilmiştim.
Bindim abi.
Herkes anılara boğuldu.
Arada bu sesler gelecek. Olayı o kanka.
Dönüşte alırız abi.
Aa, önümüze bir şey çıkarsa şu an bittik, tutun.
Aha.
Aa, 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 oğlum.
Aman Ali Rıza Bey, tadımız kaçmasın.
Hava, hava.
Ya şu tribe herkes giriyor ya.
Biraz C D çizilmiş ama olsun. Kanka şunu biraz şöyle yapsana, boyum yetmiyor.
Nazar nazar.
Ümitimi göreyim. <laughs> Ha?
Aa, bak güzel olduk şimdi.
Ha? Böyle kesişme vardır değil mi eskiden?
Buradan bakmalar arkadan falan.
Grafer T R teşekkür ederim inşallah kardeşim.
Yakıtı nasıl kanka? Nasıl yakıyor?
Ya yakıt hiç arabada doğru düz bir yakıt yok yani. Eski eski düz motor olduğu için yakıt yok.
Ha.
Hani öbür arabalar gibi değil. Bir de pompası ellenmemiş bunun, açılmamış. Normal orijinal bir araba.
Bir gün bebek yapıyor muyuz?
Ne zaman isterseniz.
Yaparız abi, sorun yok.
Yokuş aşağı da bayağı hızlanıyor ha.
Aa acayip.
Çok güzel ama.
<laughs> Kaç ton araba?
bin üç yüz yetmiş kilo.
Nasıl ya?
Nasıl olur ya?
Pardon.
Nasıl ya?
Ön ağırlık bin üç yüz yetmiş kilo.
Ön, öndür o. <laughs>
Arka ağırlık bin yüz kırk kilo. Topla bakalım.
E, güzel. Abi bin üç yüz yetmiş artı bin yüz kırk tamamen e, bin beş yüz on.
Kaç yaptın abi?
bin üç yüz yetmiş artı bin yüz kırk, iki bin beş yüz on.
Evet.
O bini atladım ben.
Mesela Beşiktaş yönünde duruyorsun, Sarıyer yönüne doğru. Böyle yaparsan sahilden, böyle yaparsan Hacı Osman'dan.
Ha. Oo.
Tabii müşteri de bilir bunu, şoför de bilir.
Raconlu hat.
Tabii abi herkes bilir bunu ya.
Ben Doğan Kabak her vites attığında şu abimizin yüz ifadesine bakıyorum.
Böyle yaparsan sahil, böyle yaparsan Hacı Osman.
Bir içi gidiyor gibi ya.
Peki kime göre böyle, kime göre böyle?
Yönüne göre, yön, yönüne göre işte.
<laughs>
Yani Beşiktaş tarafında bekliyorsan eğer böyle yaparsan Hacı Osman'dan, böyle yaparsan sahilden.
Aha.
Ha diyor ya Doğan böyle bu diyor bir, bir bu ses çıkacak diyor falan ama yüz ifadesi hiç öyle değil. O çıkmaması lazım onu ya.
Aa çok iyi be. İyi raconmuş ha. Böyle yaparsan ne?
Aklında olsun.
Dönüp geliyorum mu ne?
Böyle yaparsın. <laughs>
Sen az sonra gör abi.
Bir dakika geliyorum.
Ne olacak?
Durağa gidiyorum hangisi kanka? Ona bir şey, ona böyle yapıyorsun.
Durağa gidiyorum böyle. Evet abi böyle.
Kusura bakma alamıyorum. Durağa gidiyorum hesabı.
Önde çiçek eksik. Çiçek boş.
Şurada çiçeğimiz yok, evet.
Evet abi bulamadık kırmızı bir gül.
Evet. Bez bir tane çiçek. Eski pütürlü bezler var ya.
Evet.
Bu arada arkadaşlar toprağın arabayı çekmemizi istemişsiniz. Kamyoneti. Onu da çekeceğiz yakın zamanda. Toprağın işi var biraz. Gitmesi lazım erken. Araba pis falan, yıkatması falan bayağı uzun sürer. Abi bayılıyor ama devam. Tork var abi.
Yürür o, yürür.
Doğan Kabak tadı verdi artık.
Bir tane ufak devam et Doğan.
Ay çok kötüydü ya.
Ufaltınca çok
Amına koyayım ya.
Yığılıyor, yığılıyor.
yığılıyor, yığılıyor. Alışıyor be. İnsan hemen alışıyor.
Yanlış atmış olabilir vitesi, çaktırma abi.
Yok yok, orayı şey yapmıyorum.
kırk yaş esprisi değil mi?
Haberleşiriz abi, sen devam et.
<laughs> Bizden o da.
Rölantide şu vitesin sesi vardır.
Evet.
Kesiyorsun. Ve direksiyondaki boşluk var ya, böyle bir şey olamaz ya. Bak şu an hiçbir hareket yok direksiyonda.
Diyorlar da ne? Two Blood Hearthstone. Aa, ne kadar komik.
Bir iki saniye sonra falan alıyor direksiyon.
O eski kötü çekimler gibi filmlerde oluyor böyle, direksiyon oynatıyorlar gidiyormuş gibi olsun diye.
Ama abi bu motoru, arabanın çok sağlam kanka.
O boşluk.
Ta savaş zamanında üretim yapıyorlarmış kanka. Savaş için araba üretiyorlarmış yani, öyle söyleyeyim. O yüzden çok sağlam motoru var.
Abi yetmiş dokuzda ne savaşı varmış ya?
Oğlum bu marka bin sekiz yüzlerin başında, bin sekiz yüzlerin ortasında üretim yapmaya başladı.
Ha tamam. En başta dedin yetmiş dokuzda üretiliyor diye. Benim kafamda o kaldı.
O Sarıyer Beşiktaş için o.
Fena tarih konuşuluyor şu an.
Ha tamam. O tamam abi.
Ama el hep şurada değil mi? Şu önemli.
Tabii. Bak alıştı Doğan abi ya.
Dur dur bekle, o dol
Sarıyerli ya.
Bir tek freni düşünüyorum şu an ya.
sahibinin içi daha gidecek bence.
Böyle fren olamaz.
Evet, ben de freni düşünüyorum.
Videonun introsunda vardı çünkü.
Acaba o dönemlerde de mi böyleydi fren?
Nasıl dur? Böyleydi kanka ama adamlar artık o kösele ayakkabılarla o kadar hassasiyete kavuşmuşlar ki.
Tabii.
Biraz önce biz de ön cama kavuşacaktık abi.
<laughs>
<laughs>
Sen alıştın değil mi kanka tabii?
Evet aynen.
Tüy, sen tüy gibi durduruyorsun. E şimdi Müslüm şey geliyor, bakacağız.
Aynen gidelim artık. Ha, dönelim.
Ya önce bir bak şöyle hafif bir al.
Elimi koyayım da.
Tamam abi yaptın işte. Ama ani hareketlerde de görmek istiyoruz senin bu performansını.
Ya önümüze bir şey atlamazsa sıkıntı yok.
İkiye aldım. <laughs>
Sorun yok abi.
Yine geri döndük.
Ufak devam et.
<laughs> Gitti araba. Ah, siktir.
Ne oldu oğlum? Kapı
Kanka
devam et. Ne oldu oğlum? Kapı
Kanka kapı açıldı, bir şey yok. <laughs> Önemli bir şey yok. Ama rahat ha kullanımı.
Evet.
Fren hariç, frene de alıştım mı tamamdır. Bunlar bir de dengeliydi kanka, ben Hacı Osman'da falan hatırlıyorum. Full dolu adam full gaz çıkıyordu o virajlarda falan.
Değil mi?
Hiç sıkıntı yoktu yani, dengesi iyi.
Doğan hiç Doğan, arkaya, hep arkaya bakıyor.
Ben de direkt teste bağlıyorum. Yol tutuş. Ses gelecek arada.
Abi abi.
Ses gelecek arada, aynen aynen.
Kullanacağım Ümit.
Şurada çek bakalım. Heyecan yaptım.
Frene de alıştık.
Frene de alıştık kanka, tamam.
Keşke kimseye geçseydim be abi.
Bakacağım şimdi kaldırabilecek mi arabayı.
Eyvah eyvah. Ehliyet sınavında gibiyim yemin ederim şu an.
Ben nasıl ineceğim buradan? Gel, alayım mı biraz geri?
Böyle inebilirsin. Böyle inebilirsin abi.
Ben de bu arada arkadaşlara biraz bilgi vereyim.
Paterni değişiktir belki abi. Tamam, şoför değişiktir değil
Be.
Ah
mi?
Abi değişim saati be.
sıçtık.
Bunlar da var mıydı kanka değişim saati?
Değişim.
Evet abi, öğlene kadar biri çalışıyor. Öğleden sonra başka bir şoför arkadaş oluyor.
Abi fabrika verisi tüketimi on nokta dokuz litre diyor. Mümkün değil ya. Kanka peki parçaları pahalı mı? Otur otur toprakçı, otur bak.
Parçaları pahalı değil. Zaten genellikle bu araba arıza yapmıyor.
Toprak kaçamadı.
Yani düz motor olduğu için her şey düz.
Ha.
Hava soğutmalı. Balat haricinde hiçbir arıza yapmıyor araba.
Kanka dur bir. Bir aşağı, iki yukarı.
Hayır, normal yerinde de dedi.
Biri böyle.
Bir aşağıda.
Hah.
Getrak.
Ha gel, onu sordum ha, bana yukarıda dedim, normal dedi.
Ha.
Yok norm, hani normal dediğim
Aynı getrak.
Lan beni burada rezil etmek için ha kanka.
<laughs>
Bir ama ikiyle kalkabilirsin.
Oğlum kafamı karıştırırız.
Birle kalkalım.
Otur hadi gidelim.
tümsek var ya, ikide kalkmaz. Onu çekip de alttan alt.
Arkadaşlar on nokta dokuz litre diyor. Bu arada motor iki buçuk litre. Onu söylemedik.
İyi.
Kanka bir frene bak istiyorsan Ümit. Arkaya bir bak.
Abi daha
Oh oh.
As au.
Oh.
<laughs>
geri o.
Oğlum orası ya. Geri orası.
O geri.
Oğlum iki değil mi orası?
Az
Hayır geri.
Yok geri yanda.
siktir.
İki ile.
Oğlum bir
Dur
Bir bu,
aşağıdaysa iki
kapıyı.
iki.
yukarı.
Hayır geri.
Yok geri yanda.
İki ile.
Oğlum bir
Dur
Bir bu,
aşağıdaysa iki yukarı.
kapıya şanzıman alayım.
iki bu, iki şu, iki bu.
Kaptan. Kapıyı biraz şanzımanı alayım.
Abi şu şanzımanı alalım mı? Arabaya koyalım mı?
Otur.
Arkadaşlar araba iki buçuk litre bu arada.
Sinirli dolmuş şoförüne bağladı baksana.
Tam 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 psikopat. O günden acısını çıkartıyor.
Oh! Ah!
Yavaş yavaş bilgi vereceğim, yavaş. Evet, ikinci viteste çok rahat kalktığı ile ilgili bilgiler var.
Niye abi az önce geride de kalktı.
Gerçekten gerçekten kalkıyor.
<laughs>
<laughs> Az önce geride de kalktı.
Özellikle birden sonra geriye atarsanız ön çift camlı bir modeli varmış kanka. O hangisi ya?
O doksandan önceki.
Ha, o çok kıymetliymiş şu an.
Evet, Panzer. Panzer diye geçiyor, evet.
Panzer deniyor. Doğru. Vallahi yakıştım be Ümit Erdem.
Abi ben İzmitliyim ya. Ha İzmit Sarıyer aynı.
Onunla tek farkı ön cam varmış abi. Ön cam çift cammış.
Şu da var abi.
Kabullendi artık ya. Yani saldı yani, bıraktı. Bir daha yaparız
Kimse
Çat çat.
belki.
beni dinlemiyor.
Kanka bu araba ilk Alman askerlerini taşımak için kullanılmış savaşta. O yüzden de motoru böyle sağlammış. İnşallah duyuyorsunuzdur arkadaşlar.
Çok güzel Doğan. Teşekkür ederiz.
Abi biraz bilgi verelim ya. Çalıştık arabaya bu kadar.
Tabii abi. Biraz da bilgi.
Vallahi yakıştı ha Ümit. bin sekiz yüz altmış altıda kurulmuş marka.
O gün bugün.
O gün bugün <laughs> hattı minibüs işindeler.
bin sekiz yüz altmış altı.
Kamyon ve otobüs üretmeye bin dokuz yüz on yılında başlamış.
Abi sert.
Topraklandırdın bizi arabayı.
Ne demek efendim?
Sağ olun.
Normal.
Bu kadar. Vay! Çok iyiydi bu. Bu ara gazı çok iyiydi.
Abi çok keyifli sürmesi ya. Zor ama keyifli.